Ne oldu Nisa Nur? Neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Balonum patladı.
Aa, nasıl patlattın sen o balonu? Aa, bakayım uçuyor mu? Uçmuyor mu? Aa, uçmuyor. Ne oldu Pepe'ye? Uçmuyor mu anneciğim? Sen ne yaptın ona? Sen bir şeyler yapmışsın. Ay, çok kötü olmuş. Ay, ne yapıyorsun Nisa? Ne yapıyorsun? Üzülme anneciğim, üzülme. Yenisini alırız bir dahaki sefere.
Ben Pepe'yi istiyordum.
Aa, ama nasıl alacağız biz Pepe'yi? Patlatmasaydın keşke. Ay, inanmıyorum. Ne olacak şimdi? Uçamıyor mu? Pepe uçamıyor. Aa, ne yapıyorsun sen Nisa? Ha, ay.
Seni sevmiyorum.
Aa, arkadaşlar ne yapıyor bu Nisa? Ay, Pepe'si ne hale geldi? Üstüne basıyor. Nisa Nur, yapma, yapma ama anneciğim. Ne yapıyorsun sen? Sana söylüyorum. Ya ne yapıyorsun? Hii, İnanmıyorum sana. Ne yaptın? Ne yaptın sen Nisa? Ne yaptın? Ay.
Ya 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 kafa.
Ay, ne yaptın sen ya? Ya koptu. Bakayım. Yapıştırabilir miyiz Nisa?
Bak.
Ay, inanmıyorum sana Nisa. Ne yapacağız biz şimdi? Ay, hepsini mi kopartmaya çalışıyorsun? Yapma. Yapma, yapma, yap. Yapma. Yapma Nisa. Ay, ama çok üzüldüm biliyorum da Pepe de çok üzülüyor böyle yapınca. Sen böyle yaparsan Pepe çok üzülür. Ay, Pepe ne hale geldi.
O da beni üzdü.
Ay, inanmıyorum.
O da beni üzdü.
O da seni mi üzdü Nisa Nur? Yaramaz bir kız oldun. Hii, bakar mısınız arkadaşlar ne hale geldi? Şuna bakın. Parçalandı hep. Ay, yapma artık, yapma. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Nisa? Yapma dedim sana. Aa, nereye, ne yapıyorsun? Çöpe mi atacaksın onu bir de? Ah, ben bir daha sana Pepe uçan balonu almayayım da görsen gününü. Yapma. Sana söylüyorum, yapma dedim. Bakın içinde neler atmış bu. Arkadaşlar Nisa'nın çöp kovasının içinde uçurtma var.
Bak iki tane kopar.
Pepe var. İnanmıyorum sana ya. Ne yapıyorsun? Olacak iş mi bu? Ay, ne yaptı? Bakın. Her taraf uçan balon parçalarıyla doldu. Nisa uçmuyor işte. Uçmuyor. Öyle yaptın, iyice paramparça oldu. Ay, bir de çöpe atıyor. Bakar mısınız? Bir de çöpe atıyor. Babana söyleyeyim de sana bir daha almasın uçan balon. Sen hiç uçan balonlara iyi davranmıyorsun. Bak orada bir parçası kaldı. Oh, kurtuldun işte. Heh. Pepe sana küstü.